Timuçin, sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet, gayet farkındayım. Yani biliyorum hiç beklemediğim bir teklif bu. Bak, lütfen hemen bir cevap verme. Dediklerimi düşün önce. Bak inan hiçbir art niyetim yok. Kafana takılan her şeyi uzun uzun konuşuruz istersen ama sonra. Şu anda sağlıklı düşünecek halde değilsin. Ha bu arada tabii ki zamanlamam kötü. Ne yapayım? Dayanamadım işte. Elif bak şundan emin ol. Bu sadece kağıt üzerinde bir evlilik olacak. Formalite yani. Cansu'yu kısa vadede alabilmenin başka bir yolu yok biliyorsun.
Ne anlatıyor bu kadar?
Elif'in hali de bir tuhaftı değil mi? Ben bir gidip bakayım en iyisi.
Dur kızım. Gelirler şimdi. Ne öyle meraklı gibi? Bırak. Utku, sen annenleri aradın değil mi?
Evet, yoldalar.
Timuçin o kadar şaşırdım ki bu kadar büyük bir şey beklemiyordum açıkçası. Yapmaya çalıştığın şey öyle büyük bir fedakarlık ki aileme bunu düşünecek kadar değer verdiğin için çok teşekkür ederim. Çok iyisin. Ama biz zaten en azından bir süre Cansu'yu halama bırakmaya karar verdik.
Niye?
Yanımıza alsak bile ona verebileceklerimiz çok kısıtlı biliyorsun. Cansu'nun geleceği için halamda kalması şu an için en sağlıklısı. Orada piyano derslerine de başlayacak. Temel ihtiyaçlarını saymıyorum bile.
İzin ver Cansu'nun masraflarını ben karşılayayım. Ya burs kabul et. Mezun olunca çalışıp bana ödersin.
Sağ ol Timuçin. Bunları teklif ettiğin için gerçekten minnettarım. Ama bu sıkıntıya girmeni kabul edemem.
Bak bu benim için ne bir sıkıntı ne de sandığın kadar beni zora sokacak bir şey. Sen yine de bunu birazcık daha düşün, tamam mı?
Timuçin Allah aşkına mantıklı ol biraz. Her şeyden önce aileni karşına alacaksın. Ne mecburiyetin var?
Ya bak Elif.
Hulusi Bey!
Bir şey oldu.
Amca! Doktor!
Hulusi Bey!
Ne oluyor doktor? Ne oldu amcama?
Lütfen burada bekleyin. Ne oldu?
Ya abi ne oluyor ya?
Bilmiyoruz kızım. Koşturmaya başladılar birden.
Kimse bir şey söylemiyor ki. Doktor!
Şşş!
Baba! Gelsene. Seni çok özledim.
Sedef'im. Baban da seni çok özledi. O kadar çok özledik. Gel, gel, gel.
Babacığım.
Kızım.
Hala nabız yok.
Elektroşok yapalım hemen. Arttır.
Babacığım, anneme gidelim mi?
Gidelim bir tane. Gidelim.
Sedef.
Baba ne olur gitme.
Yavrum.
Beni bırakma babacığım. Baba. Baba gitme. Ne olur beni bırakma.
Dönüyor.
Amcam nasıl?
Sakin olun. Hastayı döndürmeyi başardık. Ama şu an için bundan fazla bir şey söylemem doğru olmaz.
Ne demek o?
Hastanızın durumu ciddiyetini koruyor.
Bir şeyler yapamaz mısınız doktor bey? Yok mu bir çaresi?
Biz yapabileceğimizi yaptık. Bekleyeceğiz.
İyi de daha ne kadar bekleyeceğiz doktor?
Bir şey söylemek güç ne yazık ki. Geçmiş olsun.
Aman bu doktorlar da cımbızla laf veriyorlar canım. Ben söyleyeyim. Sabaha gözünü açacak Hulusi Bey. Kolay kolay pes eder mi o?
Ben de edeceğini sanmam.
Ben size birer kahve getireyim.
Zahmet etme Timuçin. Hepinizin burada beklemesine de gerek yok zaten. Ben kalıyorum. Siz eve gidip dinlenin biraz.
Ben de kalacağım.
Gerek yok Bade abla.
Ne işin var evde çocuğum?
Doktoru duydun. Burada yapacak hiçbir şey yok ki. Sen de git kızlarla.
Ben kalsam birader.
Sağ ol Ali. Hepiniz sağ olun arkadaşlar. Biliyorum kimsenin gidesi yok ama burada beklemenin bir mantığı da yok. Lütfen.
Abla.
Sen kal.
Sağ ol abla.
Hadi çocuklar. Çok üzmeyin kendinizi ne olur. Hayırlı haberlerinizi bekliyoruz. Sıkma canını olur mu oğlum? Hulusi Bey atlatacaktır.
Geçmiş olsun tekrar. Yapabileceğim bir şey varsa yardım etmekten mutlu olurum.
Teşekkür ederim.
Hadi kızım.
Hoşça kalın.
Ben kaldım ama eğer gitmemi istersen...
Bana bir tek sen lazımsın şu anda.
Ben sizi bırakayım.
Eksik olma, gideriz biz.
Evet Timuçin, çok uzak değil zaten.
Peki. Bir gelişme olursa haber verirseniz sevinirim.
Veririz.
Teklifimi sakin kafayla biraz düşün lütfen.
Hı hı.
Tekrar geçmiş olsun. Acil şifalar diliyorum.
Hı hı.
Sağ olasın inşallah çocuğum.
Hoşça kalın.
Ne teklifi bu Elif?
Hiç. Cansu için bir fikir verdi. Sonra konuşuruz.
Hadi ben sizi taksiye bindireyim. Benim biraz işim var.
Ne işi?
İşim var işte teyze, gidin siz. Hadi. Tamam. Bir dakika.
Ne istiyorsun?
Dava duruşmasına bir hafta kala olmadık bir kaza sence de biraz manidar değil mi? Sen ne yapıyorsun burada? Şüphe mi dağıtıyorsun? Hulusi Bey'in öldüğünden emin mi olmak istiyorsun?
Ne saçmalıyorsun sen yine Ali?
Bırak ya. Baban geçen gün gelip Hulusi Bey'e davadan çekilmesi için para teklif etmiş. Hulusi Bey kabul etmeyince de tehdit etmiş. Şimdi de sapasağlam yeni bakımdan çıkmış arabanın frenleri birden tutmuyor. Bak sen şu işe.
Senin hayal gücün geniş. Ama benim senin saçma sapan komplo teorilerin için vaktim yok.
Çok yakında bu teoriyi kanıtlayacağımdan şüpheniz olmasın. Sakın bundan sıyrılacağınızı düşünmeyin.
O zaman kanıtladığın zaman karşıma çıkarsın. Şimdi çekil yolumdan.